Agri Pepino YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün garajımızdaki ekipmanları tanıyacağız. Hemen yanımızda bizim Ciguli olarak adlandırdığımız sap kıyma makinesi olarak geçen bir 3 metrelik Cigulimiz bulunuyor. Hemen yan tarafında 4 tekerli dampersiz ramomuz bulunuyor. Hemen onun yan tarafında da V tipi diskırımız bulunuyor. Yolda askılı görüldüğü gibi. Tarlada çekili. Buradan çıkartıyoruz. Şuradan çıkardığım zaman iniyor aşağı. Hidrolik olarak üstünde ağırlıkları var. 28 adet çanağı bulunuyor. Ön ve arkada toplam. V tipi tırmık gibi toprağı yapan Ayhan Dündar'ın ürettiği diskaramız. Hemen yan tarafında tekerlekli diskaramız. Bunlar da 24'lü çekili olarak gördüğümüz diskaramız. Evet arkadaşlar, son sırada devam ediyoruz tanımaya. Burada da Gaspardo'muzun SP 520 model 86 yapımı Günebakan ekim makinesi bulunmaktadır. Şöyle gübre kovaları. Burada 4 adet kovası bulunuyor. 3 metre genişliğinde ekim makinemiz. Evet arkadaşlar, burada 800 kilo kapasiteli Türkay marka gübre atma makinesi bulunuyor. Bunun gübre atma mesafesi 14 metredir. Otomatik olarak hidrolik sistemiyle açıp kapanan kapakları açıp kapanan gübre kovamızdır. Hemen sol tarafında iki tane ilaç makinemiz bulunuyor. Bunların görmüş olduğunuz 600 litrelik olan ön tartarımın 14 metre geniş kanatlara sahip olan atma mesafesine sahip olan makinamızdır. Hemen sol tarafındaki parlayan Marka ilaç makinemizde 12 metre kanat genişliğine sahip, kanat açıklığına sahip, atma mesafesi olan bir makinamızdır. 2 adet traktörümüz bulunuyor. Türk Fiat ve D var 400E serisi, Türk Fiat 7056 serisi traktörlerimiz. Biri 2021 model D var. 92 model Türk Fiat 2 adet traktörümüz bulunuyor. Hemen sol tarafında Alplerin 14 numara üçlü pulluğu bulunuyor. Hemen sağ tarafa döndüğümüzde 2 metre mesafeli 7 ayaklı patlatma dediğimiz tarım aletimiz bulunmaktadır. Bunun 30-40 santim derinlik çalışma mesafesi vardır. Hemen yan tarafında bizim tiller dediğimiz kaz ayağı da deniyor. 3 metre genişliğinde bir tarım aletimiz bulunmaktadır. Bu da aynı şekilde 30-40 santim derinlikte çalışma mesafesine sahiptir. Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz üzere bir tane tırmığımız bulunuyor. Açılınca 3 metre olan. Hemen onun sol tarafında tel tırmık dediğimiz açıldığı zaman 3 metre 20 santim genişliğine ulaşan bir tel tırmığımız var. Daha sonra burada bir Aysan'ımız var. Eski model. Bu da çalışma mesafesi 2, 2.10 olarak. Evet arkadaşlar, burada yeni aldığımız 40 ayak tipi 29 ayaklı Aysan'ımız var. Mini tiller olarak da geçiyor. Bu arada aşırı derecede yağmur yağıyor. Siz hemen yan tarafında bizim çift tekerli tek dingil romamız bulunmaktadır. Bu da bayağı eski romaklarımızdandır. Evet arkadaşlar, garajımızın bulunduğu yer yaklaşık 2000 metrekareye yakın olup geniş bir alanda. Tekrar garajlarımız ve çatımız bulunmaktadır. Hemen şurada aşağıda gördüğünüz 500 metrekare yakın bir alanımız bulunmaktadır ekip dikmek için. Gezelim. Şurada bir doğumuz bulunuyor. Burada bir samanlığımız var. Daha sonra burada büyük bir depomuz var. Buğday veya günebakan koymak için. Yerimiz böyledir. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.